Evet değerli arkadaşlar, yine bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugün burada İmar Barışı ile ilgili ya da İmar Kanunu'nda değişiklik yapılması ile ilgili yeni bir kanun teklifinin neden gelmesi gerektiği noktasında sizlere birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Nitekim 2018 yılında çıkartılan ve adı İmar Barışı olarak bilinen İmar Kanunu 3194 sayılı İmar Kanunu'nun geçinci 16 maddesi üzerinde yapılan bir değişiklik ile geldi. O dönemde 6 Haziran 2018 tarihinde çıkartılan bu yasa 8 Haziran 2018 tarihinden 31 Aralık 2018 tarihine kadar bir başvuru süresi ele alıyordu ve bu tarihler arasında başvuru yapan vatandaşlarımızın bu yapı kayıt belgesi için ödemesi gereken rakamları 15 Haziran 2019 tarihine kadar yatırılması gerekiyordu. Tabii burada bu sürenin o dönemde Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum yaptığı bir açıklamada sürenin uzatıldığını dile getirdi ve 15 Haziran 2019'a kadar bu başvuru süreleri uzatılmış oldu. Peki bu başvuru sürelerinin uzatılmasıyla beraber yine burada bu yapı kayıt belgesi için ödeme süreleri de 30 Haziran 2019 tarihine kadar çekilmiş oldu. Ve bunun sonucunda ülkemizde o dönemde yine Murat Kurum yapmış olduğu açıklamalara göre 9.712.610 başvuru yapıldığını bizlere aktarmış bulundu. Bunları biz bağımsız birim olarak düşünürsek bu rakamın çok daha yukarıda olabildiğini tahmin edebiliriz. Bu başvurular içerisinde en başta İstanbul önü çekmektedir. Bunu yine o dönemde açıklanan bilgilere göre, yani bakanlık tarafından açıklamalara göre biz bunları biliyoruz. İstanbul en başı çekmekte, bunu İzmir takip etmekte, sonrasında Bursa, Konya, Kocaeli gibi illerimiz gelmektedir. Yine tüm başvurular sonuçlandığında o dönemin CHP Milletvekili Sayın Murat Emir, Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'na bir soru önergesinde bulunuyor ve o soru önergesine göre 3.600.867 adet yapı kayıt belgesi verildiği bildiriliyor. Yani biraz önce ne demiştik? 9 milyonun üzerinde 10 milyona yakın başvuru olduğunu, bunun sadece 3 milyon 600 bininin yaklaşık yapı kayıt belgesi verildiğini, yani üçte biri yapı kayıt belgesi almış. O dönemde de anlıyoruz ki daha üçte iki çoğunluk bu yapı kayıt belgelerini alamamıştır. Kaldı ki 2020 sonrasında bu 3 milyon 600 bin 866 adet yapı kayıt belgesinden de iptaller yaşanmaya başlanmış ve Bu rakam çok da aşağı çekilmiştir. Şimdi o dönemde yine şunu söyleyelim, verilen rakamlara bakanlık tarafından 23 milyar 974 bin 946 TL hazineye katkı sağlamıştır ki bu da 3 milyar 425 bin dolar yaklaşık olarak buna tekabül etmektedir. Bugünkü şartlara bakarsak 110 milyar TL civarında bir hazineye katkı sağlamıştır. Şimdi bu konuyla alakalı Yeniden Refah Partisi'nin komisyona sunmuş olduğu kanun teklifinin neden gelmesini çok daha net bir şekilde ortaya koymaktadır. Çok büyük rakamlar ve çok büyük mağduriyetler söz konusudur. Dolayısıyla bugün çok yerinde bir kanun teklifi meclise sunulmuş ve burada meclis komisyonunun bunu değerlendireceğini düşünüyoruz. Yeni bir yasal düzenleme gelmesi aslında burada en büyük faydayı vatandaş görecektir. Tabii bunun yanında da devlet hazinesine katkılar sağlanacaktır. Bugün ruhsatsız ya da ruhsat eklerine aykırı olan bu yapılar, özellikle ruhsatsız olan bu yapılar baktığımızda bir yok hükmündedir. Yani belediyeler tarafından, devlet tarafından bunlar yok sayıldığından herhangi bir yasal durumu da yoktur ki bu sebepten bunlar ileriki süreçte kentsel dönüşüme de girememekte. Bugünkü şartlarda da belediyelere bir vergi kaybı yaşatmaktadırlar. Bunun en büyük sebebi baktığımızda, yani bunun oluşmasının en büyük sebebine geldiğimizde güncel olmayan tarım ve imar kanunları, yani bu yapıların bu denli yapılması 2020 yılından sonra yaklaşık 2 sene süren pandemi şartları, o dönemde vatandaşların sağlık kaygısı gibi şartları sürebiliriz. Tabii burada nüfus artışını ele alabiliriz, ekonomik şartları da ele alabiliriz, mülkiyet sorunlarını da ele alabiliriz. Ülkemizde iskansız, ruhsatsız yapı baktığımızda biraz önceki rakamlarda da bunu görebiliyoruz, söylediğim rakamlarda milyonlar ile ifade edilmektedir. Bu milyonlarca yapıyı tamamını yıkmak çok da mümkün değildir. Peki bunların bir kısmını yıkmak, bu da sosyal adalete aykırıdır. Yani bu yapıların tamamı yıkılamayacağını ve tamam yıkılması burada devletin tasarruf tedbirleri bakımından ve vatandaşa çok büyük kayıplar yaşatacağından bunların kayıt altına alınması bu noktada çok daha mantıklı karar olacaktır. Çünkü bunların bir kısmında yıkılması burada yine sosyal adalete aykırıdır. Hukuki olarak burada da bir sıkıntı vardır. Bunun dışında barınmak Şöyle söyleyelim. Şimdi burada şunu söyleyeyim. Bu yapıları bugün günümüzde ruhsatlı ya da ruhsatsız olarak bizler biliyoruz. Ama bunları aslında ruhsatlı ya da ruhsatsızdan ziyade dirençli ya da dirençli olmayan yapılar olarak da ele almamız gerekiyor. Çünkü ruhsatlı olan bir yapının da %100 dirençli olduğunu söyleyemeyiz. Ya da ruhsat alamamış olan bir yapının da bu sefer tamamen dirençsiz bir yapı olduğunu da söyleyemeyiz. Bunlar vatandaşın rant amacıyla yapmadığı, barınma amacıyla yapmış olduğu yapılar olarak bizler söyleyebiliriz. Şimdi 2020 yılında biliyorsunuz pandemi şartlarıyla beraber bir koronavirüs salgını ile birlikte vatandaşlar kalabalıklıktan, yani kalabalık olan yaşamdan uzaklaşmaya çalıştılar. Çok katlı yapılardan uzaklaşmaya yanaştılar. Birçoğu kendi köyüne yerleşmeye çalıştı. Birçoğu müstakil evlerde oturmaya çalıştı ki yüksek katlı yapılardan bir şekilde uzaklaşılmaya çalışıldı. Yine bizler 6 Şubat 2023 Kahramanmaraşlı depremde gördük ki binlerce vatandaşımız, binlerce yapı yıkıldı, milyonlarca vatandaşımız burada evsiz kaldı, zarar gördü ve bir şekilde Türkiye'nin dört bir tarafına göç etmek zorunda kalındı. Ki burada da şunu görüyoruz, zaten yetersiz olan bir yapı stoğumuz var ve bu yapı stoğun yetersizliğini yine bu depremle birlikte bizler yine ekranlarda, kamuoyunda çok rahat bir şekilde görmüş bulunduk. Yine bu depremle beraber biliyorsunuz daha önce çok katlı rezidanslar, apartmanlar, işte kuleler, şunlar bunlar gibi lanse edilen bazı yapılar yine depremden sonra yatay mimari terimi öne çıkmaya başladı. Az katlı yapılar öne çıkmaya başladı. Bu da gösteriyor ki bu az katlı yapıların, yatay mimari esasına göre olmuş yapıların çok daha rağbet gördüğü, çok daha güvenli olduğu anlamına gelmektedir. Şimdi Bu depremde ruhsatlı ya da ruhsatsız yapılar arasında aslında odaklanmamıza neden oldu. Burada ruhsatın yanı sıra asıl önemli olan yatay mimari ve sağlıklı yapının anlamı vurgulanmış oldu. Nitekim depremde yani deprem yaşandığı sırada, deprem geldiğinde burada yapının ruhsatı var mı yok mu ona bakmıyor. Tamamıyla bina dirençli mi, bina güvenli mi, o şekilde ona bakıyor. 2018 yılında biliyorsunuz yine o dönemde verilen yapı kayıt belgesi kentsel dönüşüme kadar ya da o yapının yıkılıncaya kadar verilen bir yapı kayıt belgesiydi ve bugün biraz önce bahsettim, sadece başvuruların 1/3 yapı kayıt belgesi almış. Sonrasında 2020 ve 2024 4 yıl süre içerisinde özellikle pandeminin yoğun seyrettiği ve ekonomik şartların yoğun seyrettiği bu dönemde bu yapı sayısı çok daha yüksektir ve bugün yani yeni çıkan imar kanunuyla beraber kentsel dönüşümün de hız kazandığı, kentsel dönüşüm planlarının yürütüldüğü her bölgede, her şehirde bu yapılar yok hükmünde olduğundan maalesef kentsel dönüşüme girememektedir. Kentsel dönüşüme giremeyen bu yapılar bugün böyle bir plan proje içerisinde yok sayıldığından burada hak kayıplarına, mağduriyetlere sebep olacaktır. Şimdi ülkemizde ve dünyada 2020 yılında oluşan pandemi şartları burada az katlı yapılara önemi iletmiştir. Bu yönelimin yönünden en büyük engel imar mevzuatı olmuştur. O dönemde yaşanan yoğun pandemi şartları bu mevzuatın göz ardı edilmesine, yani vatandaşlar mevzuata, yani yaşanan pandemi şartları sebebiyle o dönemde mevzuata aykırı kendi tarlasına, kendi bahçesine yapısını yapmak zorunda kalmıştır. Ve buradaki en büyük, yani bunların içerisinde yani ruhsatlı ve ruhsatsız bu yapıların içerisindeki ortak nokta aslına bakarsak tamamen Tek hak barınma, yani şöyle söyleyeyim, barınma hakkı burada kutsaldır. Anayasamız ile bu barınma hakkı güvence altına alınmıştır. Vatandaşlar barınma hakkı doğrultusunda güncel olmayan imar mevzuatına karşı hareket etmek zorunda kalmıştır. Atasından kalan ya da büyük emekler vererek satın aldığı topraklara bu evlerini, yuvalarını yapmışlardır. Bizler burada İmar Yasasına Takılanlar Derneği ve İmar Yasasına Takılanlar Derneği üyeleri olarak az katlı bu yapıların, vatandaşın kendi mülkiyetindeki güvenli adletli bu yapıların kayıt altına alınarak önce vatandaşın yararına sonra da devlete katkı sağlamak amacıyla ve ileriki kentsel dönüşüm plan ve projelerinde yer almak adına kayıt altına alınmalarını istiyoruz. Bizler bu konuları geçmiş dönemlerde birçok kez bu konunun yetkilisi olan milletvekillerine birçok kez dosyamızı iletmişiz. Birçok kez meclis ziyaretleriyle yüz yüze bunları dile getirmişizdir. <clears throat> Yine 16 Nisan 2024 tarihindeki meclise sunulan bu kanun teklifini siyasi görmemekte fayda var. Aslında bu bir siyasi mesele, siyasi malzeme olmamalıdır. Buradaki amaç vatandaşın barınma sorununu gidermek ve bundan sonrasındaki hizmetlerini alabilmesini sağlamaktır. Bu yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm siyasi partilerin buna destek vereceğini bu noktada düşünüyorum. Bu şekilde de bekliyoruz açıkçası. Şu anda meclis komisyonunda bekletilen ve komisyon önce Plan Bütçe Komisyonu ve İmar Komisyonu bu kanun teklifini değerlendirip Meclis Komisyon Başkanı kararıyla genel kurula geleceğini umuyoruz. Genel kurula geldikten sonra yine genel kurulda tüm siyasi partilerin milletvekillerinin buna destek vereceğini düşünüyoruz. Çünkü mevcut kanun teklifi değişikliği şu anda baktığımızda kimsenin karşı koyacağı maddeler içermiyor. Vatandaşın yararı ön plana alınıyor. Bunu yaparken yine bazı bakanlığın belirlemiş olduğu bazı kurum ve kuruluşlar ya da meslek örgütlerinden destek alınarak bir afet risk raporu isteniyor ve günün sonunda da uygun görülen bu yapıların yine kayıt altına alınması ve bu şekilde de devlet hazinesine katkı sağlanması öngörüyor. Dolayısıyla bu yapıların tamamını yıkmak hiç kimseye fayda getirmeyeceği gibi bu yapıların tespit edilmesi ve kayıt altına alınması ileride oluşabilecek bir afet durumunda en azından bir yapı stoğunun korunmuş olması anlamı taşımaktadır. Bugün ruhsat alamadı, iskan alamadı diye bunların yıkımı aslında yapı stoğuna da büyük ölçüde zarar verecektir. Vatandaşın kendisine büyük ölçüde zarar verecektir ve hiçbir şekilde bugün baktığımızda bir yarar getirmeyecektir. O manada ben burada herkese bu noktada sağduyuyla yaklaşıp bu kanunla ilgili olumlu kararlar vereceğini düşünüyorum. Yine şimdi burada sizlere sözlerime son verirken hepinize çok teşekkür ederim. Bu videonun altına yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sonrasında yine videoların devamı gelecektir. Hangi konularda bu videoları çekmemiz noktasında ne gibi talepleriniz varsa bunları da muhakkak iletelim. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.